Bugün İstanbul'daki en önemli konumuz sağlıklı bir yapılaşma. İmar, İstanbul'u yaşanabilir bir kente dönüştürme hedefimizin tam kalbinde yer alıyor. Kentin yapılaşmaya dair sorunlarının çözümüne dijital bir perspektiften bakmak zorundayız. Günümüzde sorunlara hızlı ve doğru çözüm geliştirebilmenin en akılcı yolu dijitalleşme. Kentin tüm katmanlarıyla dijital bir ikizini oluşturmak, sağlıklı bir yapılaşma için elimize çok güçlü bir araç veriyor. Autodesk BIM uygulamalarıyla geliştirdiğimiz BIMİST projesini kent ölçeğinde dijitalleşmeye giden yolda çok önemli bir adım olarak görüyoruz.
Yapı ruhsatı süreçlerini dijitalleştirmek için geliştirdiğimiz BIMİST aslında öncü bir dönüşüm projesi. Proje kontrol ve onay süreçlerinin entegre edildiği, standartlar ve şartnamelerle desteklenmiş, hızlı, şeffaf bir platform sunuyor. BIMİST, imar ve şehircilik kapsamındaki tüm süreçleri birbirine bağlayacak daha büyük bir dönüşüme hazırlanmamızı sağladı. Kentin yapılaşmaya dair tüm süreçlerini entegre edecek, verimliliği en üst seviyeye çıkaracak bir dönüşüm hareketinin temel ürünü oldu.
2050 yılının İstanbul'u tüm yaşayanlar için kentsel hizmet ve olanakların hem niteliksel hem de mekansal olarak adil bir biçimde sağlandığı bir kent olacaktır.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi her güne şu soruları sorarak başlıyor. İstanbul'un yaşanabilir bir kent olmasının önündeki engeller neler? Bu engellerin aşılması için ne yapabiliriz? Hangi çözümleri geliştirebiliriz? BIMİST işte bu sorulara cevap ararken doğmuş bir proje. Bu projeyle yapı ruhsatı süreçlerinde dijitalleşmeyi sağlayarak kente dair pek çok sorunun da önüne geçmeyi hedefledik. Aynı zamanda tüm bir kurumun süreç optimizasyonu için çok önemli bir kilometre taşı oldu.
Bütün bu süreçte Vizyon 2050 kapsamında belirlediğimiz kent sorunlarını da gözden geçirdik. Odağında doğa ve insanın olmadığı bir yapılaşma mevcut. Süreçlerimize bu durumu tersine çevirecek bir yaklaşım kazandırmak zorundayız. Doğal afetlere karşı kentin direncini artıracak yenilikçi çözümlerin üretilebileceği ve uygulanabileceği bir platforma ihtiyacımız vardı. Hangi sorunu araştırsak karşımıza dijital dönüşüm çıkıyor. Çevre kirliliğini azaltmak için de yenilenebilir enerjinin payını arttırmak için de akıllı sistemlere ihtiyaç var. Dünyada bu işi çözmüş olan kentler benzer sorunlar için BIM tabanlı çözümler kullanıyor. BIM, yani yapı bilgi modellemesi bize imar alanında dijital dönüşüm için güçlü bir metodoloji sunuyor.
Yapı ruhsatı süreçlerinde temel sorunumuz proje kontrol ve onay sürecinin uzun sürmesiydi. Kurum içinde çok sayıda mükerrer iş akışı vardı. Koordinasyondaki zayıflıklar ve iletişim eksiklikleri de bu durumu iyice zorlaştırıyordu. Proje üretim, teslim ve kontrol standartları belirlenmemişti ve veriler birbiriyle konuşamıyordu. Bütün bu sorunları adreslemek üzere BİM'e geçiş projesine start verdik.
BIM sürecine uygun olarak proje kontrol ve ruhsatlandırma için belediyemize ait kreş projelerini pilot uygulama olarak ele aldık. Bu projeler üzerinden teslim dokümanlarının incelenmesi ve yapısal elemanların BIM tabanlı bir sistemde sınıflandırılmasına yönelik çalışmalar yaptık. BIMİST'le ruhsatlandırma ve proje onay süreçlerinde insan hatasını en aza indirmeye amaçladık.
Yapılaşma kontrollerinin otomasyonla yapılabilmesi için Autodesk'in uygulama geliştirme aracı olan Dynamo'dan yararlandık. Farklı birimlerin yapacağı kontrollerle ilgili akış şemaları oluşturduk ve iş akışını sağlayacak web arayüzüne yönelik çalışmaları da bu süreçte başlattık. BIMİST projesinin Demo 1 fazında bir kreşimizin mimari ve statik projelerini oluşturduğumuz BIM modelleme standartları ve BIM uygulama planı doğrultusunda Autodesk Revit ile ürettik. Bunları yaparken hedefimiz, üretilen BIM modelindeki ruhsata başvuran yapının yükseklik, çekme mesafesi, yangın kaçış mesafeleri gibi kontrollerini otomasyonla sağlamaktı. Bunu da başardık.
Geldiğimiz noktada dijital imar durumu, land modeli ve otomatik emsal kontrolü adımlarını tamamladık. Bir taraftan arayüzleri iyileştirme çalışmalarımız da devam ediyor. Artık BIMİST'in tüm birimlerimiz arasında yaygınlaştırılması için çalışıyoruz.
Şimdi BIM altyapısının bize açacağı yeni ufuklar için heyecanlıyız. Örneğin yapının ya da kentin dijital ikizleri üzerinde sürdürülebilirlik analizleri, afet simülasyonları yapmamız mümkün olacak. Böylece kamu yatırımlarını bilimsel ve ölçülebilir verilere göre gerçekleştirebileceğiz. BIM sisteminde ruhsatlandırılan projelerde enerji ve emisyon ölçümlerinde daha isabetli sonuçlar elde edeceğiz.
Nihai hedefimiz İstanbul'u herkesin iyi yaşadığı, çevre ve insan odaklı, afetlere dirençli bir dünya kentine dönüştürmek. 2050 vizyonumuz doğrultusunda İstanbul'un parlak geleceğini yapılandıracak yenilikçi çözümleri geliştirmeye devam edeceğiz.